Herkese selam arkadaşlar, ben Doğan ve bugün sizlerle birlikte çılgın dişçiden kaçmaya çalışacağız. Eğer benim bu videolar tabii ki de devamını istiyorsanız like atıp abone olsanız çok sevinirim. Bugün gördüğünüz gibi çılgın dişçiden kaçacağım. Burada çılgın doktorumuz var gördüğünüz gibi. Ben bir ağrım vardı, o yüzden de dişçiye gelmiştim. Dişçi de tabii ki de dişimi sökmek istedi. Ben de dişten korktuğum için söktürtmek istemedim. Dişçi de ısrarla <laughs> sökeceğim dedi. Tabii ben de o yüzden kaçmaya çalıştım. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi nasıl yapacağız? Buralar kilitli sanırsam. Aynen, buralar kapalı. Buralardan hiçbir şekilde geçemiyoruz. Burayı da kilitledi zaten. İlla yani buralara kapatacak. Gel abi demiş. Gelin bakayım ne yapacağım buradan. Buradan ne yapacağım sevgili dostum? Bana göster bakalım. Ne yapacağım peki? Aa, burada anahtar varmış. Aa, üstüne çık. Üstüne çıkalım. Tamam, çıktım. Ne oldu şimdi? Aa, anahtarı aldım. Okey, tamamdır. Aha, buldum abi. Şimdi anahtarla buradan çıkacağız herhalde. Nasıl açıyoruz? Açtık. Tamamdır. Tertemiz. Odasından kaçmayı başardık. Bu ne abi? Buralar ne sürmüş böyle ya? Böyle değişik bir şeyler koymuş ya. Böyle bizi durdurmaya çalışıyor. Değişik işler yapmaya çalışıyor. Aa, bu ne la? Burada ne var? Abi değişik plütonyumsu değişik bir şey var. Aa, arkadaş öldü galiba. Dur. Edecek, bekleyeceğim kendisini. Kendisini bekleyeceğim. Gelsin, beraber yapacağız. Yani sonuçta bir takipçimle beraber oyun oynamak da güzel bir şey olur. Evet, geldiğine göre şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi bakalım burada da konuşamadım. Neler yapmış bu dişçi buralarda ya. Bu protezlerle ne yapmaya çalışmış böyle buralarda milletin tövbe tövbe pis pis kanlarını buraya dökmüş. Neyse biz onlara başka şeyler diyelim. Şimdi küçük izleyicilerimiz de vardır. Küçük küçük yaştaki sıkıntı olmasın. Şimdi buralardan böyle zıplayalım abi. Buralar kolay. Buralarda sıkıntı yok da şu dişi atlayabilirsem benim için iyi Allah'ım. Dişi atlayamadım. Dişe nasıl atlayamadım ben ya? Dişi atlamayı başaramadım. Şimdi tekrardan atlamaya çalışalım bakalım. Şuradan hop buradan böyle buraya atladık. Buralar kolay. Buralarda sıkıntı yok ama dişi atlarken sıkıntı çektim ya. Diş o kadar şey ki bak. Hemen kayıyorum. Aa, bu sefer de bastığım halde kaybettim bak. Arada da böyle şeyler oluyor bak. Bastığım halde kaybettiğim haritalar da oluyor. Çok çıldırıyorum gerçekten. Şimdi atla bakalım sevgili dostum. Ben de hemen ardından geliyorum. Hop zıpla zıpla. Tamamdır, ben de geliyorum. Sen atla, ben senin ardından geliyorum. Aa, oradan oraya atlanabiliyor muymuş? Ben niye o zaman o kadar dişte vakit ayırdım ya. Bak bu sevgili dostum burada olmasaydı daha kim bilir bir sürü daha uğraşırdım ben buralarda. Şimdi bakalım başımıza ne tür olaylar gelecek acaba? Bu çılgın doktordan kaçabilecek miyiz? Diş macunu, zehirli diş macunlarıyla bizi durdurmaya çalışıyor ama biz tabii ki de durmayız ya. Bize koyar mı bunlar? Allah! Az daha yanıyordum, sonuncusunu görmedim. Bir an kaybedeceğim sandım. Bir kalp krizi geçir gibi oldum ama sıkıntı yaşamadım. Şimdi gelsin sevgili dostum, bekleyeyim. Buralara böyle şey koymuş arkadaşlar. Uyuşturucu dökmüş. Böyle uyuşmamızı sağlayacak, böyle bayılmamızı sağlayacak şeyler dökmüş. Ama tabii ki de bize koymadı. Biz tabii ki de her zamanki gibi buralardan geçtik. Hadi buyur. Şimdi buradan yine standart bir şekilde şunu bulmaya çalışacağım derken bu galiba. Bu mu?
Bu galiba aynen. Buymuş, bana diyor bekle beni ben geçeyim falan diyor. Hemen geç bakalım sevgili dostum. Sevgili dostum bana o kadar yol gösterecektin kendin öldün ya. Bu olur mu böyle ya? Bana o kadar göstereceğim dedin kendin şey yaptın. Şimdi göster bakalım yol neredeymiş. Hadi bakalım ortadan mı gidelim bakalım canım dostum benim. Sevgili takipçilerimle de video çekerim tabii ki de. Sizlerle de karşılaştığımda videoyu çekerim. Size videoları alırım tabii ki de. Siz merak etmeyin. Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Buradan böyle gidiyoruz herhalde. Aynen böyle yardırıyoruz. Şimdi Allah dişçinin odasına gelmişim. Ne yapacağım şimdi? Şimdi ne yapacağım? Nerelere gideceğim? Nasıl kaçacağım? Nereden nereye gideceğim? Bana bir yol... Aa, burada bir şey var. Buna basacağız galiba. Aynen bastım. Şimdi neresi açılacak? Neresi açılacak? Bana bir söylesene. Nasıl yapacağım? Bilmiyorum. Şu an dişçinin odasından... Aa, burada ne oluyor şimdi? Buradan mı gidiyoruz? Gel abi, tamamdır. Kapıyı açtı sanırsam, hadi gidelim bakalım. Bak şimdi bu takma dişlerle bu dişçinin gerçekten büyük bir şeyliği var anladığım kadarıyla. Baksana adam takma dişlerde bizi korkutmaya çalışıyor. Herhalde bizi ısırtacak mı? Değişik bir şeyler yapacak. Şimdi buradan mı geçeceğiz? Buradan değil, kesinlikle değil. O zaman şuradandır diye düşünüyorum. Buradan da mı değil? Aa, buradanmış, tamamdır. Bu arada videoda birazcık şey görünüyorum. Sanki fazla enerjik değilmişim gibi görünüyorum. Onun da sebebi şu. Ben normalde video çekerken müzik dinleyerek girerim ama bugün müzik dinlemeden gittim, o yüzden böyleyim. Bir de odaklanamadım hala. Onun da etkisi var. Sevgili dostum gel buraya. Sen bana önderlik edeceksin. Ben buralardan geçemiyorum. Önce sen geçeceksin ki sıkıntılı mı değil mi? Benim için. Aa, buradan mıymış? Vay dostum benim ya. Ben de senin gibi. Aa, buradan mı şimdi yani? Biz böyle mi gidiyoruz? Vay kardeşim ya, buraların böyle değişik bug'lar olduğunu bilmiyordum yani. Her haritada mı var yoksa bu haritalık mı böyle bilmiyorum ama bunu önermesi güzel oldu. Şimdi ben orada bir saat uğraşacaktım yoksa. Çok kötü bir durum ya. Şimdi hadi bakalım nereden gidiyoruz dostum? Buradan bunu mu açıyoruz şimdi? Böyle miymiş? Buradan böyle burayı mı açıyoruz? Zannedersem ki şimdi böyle mi? Aha, buradan geçtik. Sevgili dostum öldü zannedersem ki. Dostum gel buraya, nasıl öldün? Oralarda ne yapıyorsun sen? Buraya gel. Buraya gel gel. Gel buraya. Gel, buradan geçeceğiz. Oradan bir gidiş yokmuş. Aa, burada bir şey buldum. Burada bir şey var. Ne aldım? Değişik bir şey aldım. Üf. Bu buraya mıymış? Yani tamam, şimdi gidip onu oraya koyacakmışız. Hadi bakalım gidip koyalım. Hop, tertemiz. Şimdi kapıyı mı açtık? Kapıyı açtık sanırsam. Aa, kapıyı açamamışım. Nereden geçeceğim ben ya? Oradan değil mi? Nereden gideceğim ben şimdi? Ha tamam ya, o yoldaki şeyleri kapatmışız. Tamam, çözdüm. Hemen geri dönüyoruz oraya. Orada engel vardı ya, parkur. Biz o parkuru kapatmışız. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi direkt bir şekilde gideceğiz. Bak burada şey açmışız. Kapaklar açmışız. Her şey buraya akıyor. Şimdi buradan ne çıkacak acaba? Burada böyle kutulu mutulu değişik bir alan var. Buralardan da böyle hop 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 geçiyoruz. Tamamdır. Tertemiz abi.
Tamamdır, burayı da bitirdik. Şimdi burada ne varmış? Sevgili dostumu bekleyeyim. Dur dostum gel buraya. Gel. Aa, burada havalandırma var. Bu havalandırmaya bir gireyim gel. Gel beraber girelim hadi. Hadi beraber gideceğiz. Bekliyorum seni burada. Evet sevgili dostum 6 saat sonrasında gelmeyi başardı. Şaka şaka, tabii ki de hemen geldi. Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Abi bu haritaları oynamadım. Oynamadığım haritalarda gerçekten zorluk çekiyorum. Bu arkadaşım bana yardım ettiği için kendisine tekrardan teşekkür ederim. Şimdi buradan mı geçiyoruz? Buradan diyeyim şimdi. Sevgili dostum nereden gidiyoruz? Aa, nasıl yandın lan? Neye değdin de yandın? Dur, buraya değince yanıyor muymuşuz? Vay anasını be, çok tuhaf değil mi? Gerçekten çok tuhaf. Şimdi bakalım başımıza ne gelecek? Sevgili dostum o kapı da değil. O zaman bu kapı mı? Değil. Abi bu kapılar ölümcül mü? Ne sürmüş bu kapılar? Nasıl bir dişçinin etrafındayız biz ya? Bu dişçi gerçekten çok tehlikeliymiş. Ben buradan bunu anladım. Şimdi dostum nereden gidiyoruz? Nereden geçtin ya? Bana bir yolu göster. Buradan sanırsam. Heh, buradan. Şimdi sevgili dostum buralardan bunlar kolay zaten. Bunlar çocuk oyuncağı ya. Bunu herkes koyuyor. Aa, ileride falan demişti, onu göremedim şimdilik. Kusura bakmasın sevgili arkadaşım. Şimdi buradan geçtik değil mi? Buradan böyle o parkur yapıyoruz. Benim hiç beceremediğim işler. Biliyorsunuz ki ben noobluğumla tanınırım. Eskiden ultra noob'tum. Şimdi bakalım bu noobluk yeteneklerini ne kadar geliştirmişiz. Şimdi izleyelim bakalım. Seri bir şekilde hop buradan buraya atladım. Oo, çocuğum ne yapıyorsun? Ben de senin gibi insanım. Beni niye yedin? Adam beni yedi ya. Tuhaf ya. Adam beni aldı götürdü midesine ya. Şimdi aynen. Adam bizi resmen yedi ya. Şuradan yazayım bakalım. Yani adam bizi resmen yedi yani. Şimdi devam edelim. Hop buradan geçelim. Adamın boğazındayız. Ne yemiş böyle ya? Böyle değişik değişik bir şeyler var abi ya. Ki aa! Ay Allah kahretmesin, ben onları görmedim ya. Tamamen benim şeyliğimle oldu. Tamamen benim ihmalsizliğimden dolayı böyle oldu. Şimdi buradan nasıl geçiyoruz dostum? Sen bana göster bakayım. Oo, vücut lazeri ne arıyor burada? Vallahi ya. Adamın vücudunda lazer var ve her seferinde beni delip duruyor. Böyle bir şey olamaz. Aa, birisi daha like demiş bana oradan. Like isteyen herkese teşekkür ediyorum şimdiden. Hop şuradan şöyle bir geçelim abi. Buradan geçelim. Hop amma diyeyim. Abi yanma artık. Neden yanıyorsun? Sürekli yanıp duruyorum. Çıldıracağım ya. Şimdi burada ne yapabiliriz? Buradan böyle yandan yandan geçeceğim. Başka yolum yok çünkü. Öteki türlü yanacağım. Hop buradan böyle, buradan da böyle derken geçtik. İşte budur. Abi shift lock tamamdır. Geçtim sevgili dostum. Gerek kalmadı ama önemli için teşekkür ederim. Üf, adamın midesine inmişiz ya. Ne kadar midesizmiş. Ne varsa olduğu gibi bütün bir şekilde yutmuş ya. Bütün bir şekilde bulduğu her şeyi yemiş ya. Şimdi biz buradan geçtik. Aman diyeyim kayma. Normalde böyle yerlerde hep kayar. Şimdi dostum gel bakalım. İyi iyi adam sağlıklı en azından. Sağlıklı olsa ne yazar? Adam bulduğunu yemiş. Sen geç abi demiş. Tamam biz devam edelim.
Şimdi buralardan başka nerelere gideceğiz? Şimdi o adamın iskeletine geldik la artık. Ne deniyordu ya? Bu sırtımızdaki bir tane kemikti de. Ne kemiğiydi ben onu unuttum ya. Bir tane kemik vardı da sevgili dostumu ben bekleyeceğim yani. Takipçimi bekleyeceğim. Şimdi olmaz, ayıp olur yani. O kadar adam videoma denk gelmiş. Onunla beraber geçmezsem olmaz. Bekleyelim. Gel bakalım sevgili dostum. Hadi bakalım gidelim. Şimdi buradan nereye doğru gidiyoruz? Adamın kemiklerinden çıktık ama böyle abi adamın arka tarafına çıktık. Abi buralar çok kayıyor. Abi buralar çok kayıyor ama bu böyle olmaz ki. Ben böyle geçemem ki ya. Of ya. Şimdi tekrardan deneyelim. Hop böyle zıpladık bir kere. Hop buradan da buradan da derken işte budur abi. Sıkıntısız bir şekilde geçmeyi başardık. Zıplayarak geç abi, yavaşlatıyor. Zıplamayı denedim de işte sıkıntılı. Şimdi ne yapıyoruz buradan sevgili dostum? Hadi bakalım deneyelim. Buralardan nereye gidebileceğiz? Acaba kaçmışız aslında lan. Temin biz burada kapıyı açmaya çalışıyorduk. Şimdi biz buralardan kurtulduk. Acaba daha nereye gideceğiz? Daha bitirmişiz, tamamdır. Son checkpoint'e gelmişiz ve böylelikle bu maçı burada bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bunun gibi videoların tabii ki de devamını istiyorsanız like atıp abone olsanız çok sevinirim. Tekrardan başka videolardan görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.